Sevgili Reklampedia takipçileri, Sinopsis'in yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Efendim, yeni bir seriye başladık Sinopsis'te. I M D B'nin ilk on içerisinde bulunan filmlerini sıralıyoruz. Ve bu sıralamayı şuna göre yapıyoruz.
Evet.
Aldıkları puanlarla ortaya koydukları performans arasında bir fark var mı? Aldıkları puanı hak ediyorlar mı? Yoksa atfedilen değerin ötesinde bir değer aldılar mı? Belki de atfedilen değerin ötesinde daha fazla bir değer almaları lazım. Bu da konumuz içerisinde.
Muhakkak.
Ee, bu bölümümüzde The Godfather serisine bakacağız. The Godfather'a, e, The Godfather ikiye değil mi?
Evet.
E, Godfather Erman'cığım iki numarada.
İki numarada.
Godfather iki üç numarada.
Üç numarada. Hemen arkadan izliyor.
Bir, bir serinin iki ve üçü alması e, nasıl yorumluyorsun? Hemen oradan girelim.
Ee, müthiş bir iş. Zaten The Godfather kült filmlerden birisidir.
Aha.
Mario Puzo'nun romanından uyarlamadır. Gerçek olaylara dayanır. Bunu da Francis Ford Coppola kendi vizyonunu, perspektifini ortaya koyarak sinemada gerçekten güzel bir iş çıkartmıştır. Şimdi e, kitap uyarlamaları e, tiyatroda ve sinemada çok kullanılan işlerdir. Tiyatroda zaten olmazsa olmazdır. Ama sinemada kitap uyarlamasını e, yapmak biraz kolaycılığa kaçmaktır.
Hı hı.
Çünkü hali hazırda zaten bir senaryo vardır elinde.
Doğru.
E, bunu öyle yansıtman gerekiyor ki şu fikirden yola çıkman lazım. Ben bunun kitabını okudum. Ben bunu sinemada görsel olarak niye izlemeliyim? Şimdi ortaya öyle bir iş çıkartabilirsin ki mesela Harry Potter serisinde olduğu gibi insanlar izleyip ya bunu keşke film yapmasaydın da diyebilirler. Çünkü <laughs> insanların kafasındaki o hayali dünyayı yıkmış oluyorsun.
Evet.
İnsanlar orada çok daha başka beklentilerle gidiyorlar sinemaya.
Peki Harry Potter'ı beğendin mi beğenmedin mi?
Ee, ben Harry Potter serisini gerekli buluyorum ama beğenmedim. Ee, o yapılması gereken bir işti.
İlginç. Aha.
Ee, çok fazla yönetmen değişti, çok fazla oyuncu değişti. Oyuncular arasında bir e, kopukluk oldu, sinerji bulunamadı. E, işte Hermione karakterini oynayan Emma Watson birazcık sıkıldı bu olaydan ama işte sözleşmeye imza attığı için mecburen.
Genelde o sıkkın değil mi ya? Bir, bir sıkkın durumu var kızcağızın.
Evet, <laughs> genel anlamda bir <laughs> Beauty and the Beast'te de konuşmuştuk.
<laughs> Aynen.
Evet, yani bir bıkkınlığı falan var. Ee, mesela çok magazin olacak ama tükenmişlik sendromuna ileride çok kolay kapılacak oyunculardan biridir. Hani magazinde tabii duyarsak şaşırmayacağız.
Açık. Doğru. Doğru.
Emma Watson böyle oldu, şöyle oldu falan diye.
<laughs>
Ee, olmaz yani, uzun bir süreç, uzun bir hikaye, belli yani devamı gelecek.
Ama Godfather'da böyle görmüyorsun olayı.
Kesinlikle. The Godfather'da Francis Ford Coppola şunu yakaladı. Ee, ben bu romanı okudum. Bende bir izlenim uyandırdı.
Dolayısıyla benim e, izlenimimle ben bunu nasıl insanlara verebilirim? Ve o kadar ince ince işleyip güzel bir dille anlattı ki ya bunu şey için yapmadığı belli. Tamam, hali hazırda bir roman var. E, izleyicide ya da e, okuyucuda bunun bir karşılığı var. Hadi ben bundan güzel bir hasılat elde edeyimle yapmadığı belli.
Aha.
Başka bir amaçla bunu yapmış.
Belli.
Bunun duyulmasını istemiş. Bir kişinin hikayesinin belki kitlelere yayılmasını istemiş olabilir. Ya da bu bir işte hayati gerçekliktir.
Hı hı.
Özellikle o e, büyük buhranın yaşandığı yirminci yüzyılın başlarında yaşanan olayların e, getirdiği sıkıntıların, insanlardaki yansımalarının, sosyoekonomik yaşantının bu kadar e, ciddi bir duruma gelmesinin insanlar nezdinde ciddi bir karşılığını bulabilmek adına, onlara bir şeyleri hatırlatmak adına yapmış da olabilir.
Francis Ford Coppola'nın yerine koyuyorum kendimi. Ee, Erman'cığım. The Godfather'ın çekildiği dönemdeki e, gerçek yaşam süreçleri, yani mafyanın pozisyonu gerçekten o dönemde yaşamayı gerektiriyor.
Evet. Evet.
Şimdi bu dönemde mesela bu tarz bir filmi çekmenin çok daha zor olduğuna inanıyorum. Bu demek değildir ki o, o zaman kolay mıydı? Francis Ford Coppola da biliyorsun bayağı zorluklar yaşamış.
Kesinlikle tabii.
Yani ikili ilişkilerinde tehdit almış falan filan çeşitli şekillerde.
Evet.
Ee, ama burada çok büyük bir cesaret var sanki.
Çok büyük.
Sinema adına bir cesaret var.
Evet. Çok büyük cesaret var.
Evet.
Ee, ha deyince böyle bir işe kalkışmanın yükümlülüğü çok zordur.
Hı hı.
Mesela Orson Welles Yurttaş Kane'de bu sıkıntıları yaşadı ki bana göre bir numaraya, I M D B'nin bir numarasına yerleşecek film Yurttaş Kane'dir. Çünkü görüntü yönetmenliği açısından, sinemaya kazandırdıkları teknik açısından deep focus tekniğini ve biz e, alt açı üst açıyı ilk Orson Welles'in Yurttaş Kane'i ile tanıdık.
Evet. Hı hı.
Sinema e, okullarında öğreticidir. Teorik anlamda okutulur zaten. Yurttaş Kane'i izlemeden sinemaya adım atmanın mümkünatı yoktur. yüzüncü yılına yaklaşılacak, yetmiş beşinci yılı devirdik, seksene doğru gidiyoruz ve hala kült filmdir.
Hı hı.
Amerika Film Enstitüsü top noktaya oturtmuştur. Neden I M D B'de bir numarada olmasın? Ama mesela iki numarada The Godfather olmalıdır muhakkak. Yerini hak eden bir filmdir.
Hı hı. Yerini hak eden bir film.
Evet, çünkü çekim aşamasında bu süreci işlerken hem Orson Welles hem Francis Ford Coppola ciddi sıkıntılar yaşamışlar ve bunu filme de çok iyi lanse edebilmişlerdir.
Hı hı. Ee, The Godfather'ın e, bence en önemli oyuncusu bu bölümde Marlon Brando. Sen ne düşünürsün?
Kesinlikle tabii. The Godfather, The Godfather yapan zaten önce Marlon Brando'dur, ardından Al Pacino ve ikincide de katkısından dolayı Robert De Niro zaten e, The Godfather, The Godfather yapmıştır.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Ama tabii ki bunun yanında Robert Duvall'ın, Diane Keaton'ın ve James Caan'in e, katkılarını yabana atmamak gerekiyor.
Etkileri var. Hem büyük katkıları var hem bu filmin sonrasında e, sinema sektöründe kendilerine özgün yerler de elde ettiler.
Kesinlikle tabii.
E, evet evet. Biz şimdi bu bölümümüzde The Godfather'ı e, ele aldık e, diyelim. Çünkü The Godfather ikinin hikayesi biraz daha farklı.
Farklı, evet, onu evet.
Onu diğer bölümde e, ele alacağız. Erman'cığım, The Godfather'ın I M D B puanı kaç?
dokuz nokta ikidir. İkinci sırayı hak eder hemen e, Shawshank Redemption arkasında çok sıfır nokta birlik bir farkla yerini alır.
O da nasıl bir...
Evet. <laughs>
<laughs> Ya. Evet, senin verdiğin puan kaç?
Ben de dokuzla oylarım. Ee, tabii bu dokuz nokta beşe kadar çıkar. Küsurat sevmediğim için öyle direkt dokuz nokta iki demem ama hak ettiği puandır.
Evet. Evet.
Yani dokuz, dokuz nokta beşe kadar oynayabilir.
Hı hı.
Ee, The Godfather yerini hak eden bir film gerçekten.
Hı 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 hı. Ee, hala e, The Godfather'la ilgili sosyal medyada dönen çok fazla caps var.
Evet.
Ee, yani modern kültür içerisinde de kendine yer bulabilen bir film. Hatta sadece hani böyle ciddiyetiyle falan değil, esprileriyle falan da e, yer alıyor. E, senin fikrin nedir bilmiyorum ama mesela The Godfather'dan sonra gelen mesela The Goodfellas.
The Goodfellas, evet.
Mesela ben böyle birbirine akraba gördüğüm filmler vardır.
Şimdi film noir deyince tabii belli bir çerçevenin dışına çıkamıyorsun ama bu mafya dilini anlatabilmenin de ayrı bir ustalığı var.
Aha.
Bir e, programımızda yeni yapılan film noirlardan Live by Night'ı işlemiştik, Ben Affleck'in oynadığı.
Evet. Evet.
E, mesela ya bu dönemde onu yapıyorsan eğer bir babaların önce hakkını bir vermek lazım. Bir onları izlemek, onlardan bir şey öğrenmek, ondan sonra yapmak lazım. Çünkü gerçekten bu e, akıma giren film noir akımı içerisinde yer alan filmlerin e, öncesinde ben hadi bunu yapayım da hasat elde edeyim olmuyor.
Evet.
O daha böyle teknik anlamda bir takım şeyleri gerektiren filmler.
Şimdi Live by Night'ın e, oyuncu kadrosuyla The Godfather'ın oyuncu kadrosunu karşılaştırırsak ne olur?
Ben Affleck, Ben Affleck, Ben Affleck orada. <laughs> Burada babalar.
Ya abicim Ben Affleck'in acaba şey yapıyor mu ya? Ya biz de Ben Affleck'i kıskanıyor falan da değiliz yani. Yanlış anlaşılmasın, tamam mı?
Ya başarısı sadece hani tabii
Başarısız. Yani şey falan yapıyor mu mesela? Mimik çalışması yapıyor mu acaba Ben Affleck?
zannetmiyorum çünkü çok donuk bir e, yüz hali var.
Donuk bir şey var. Niye eleştiriyoruz? Bundan eleştiriyoruz.
Batman versus. Superman'de baktığında yine aynı yüzle karşılaşıyorsun.
Hep aynı.
E, Live by Night'ta aynı yüzle karşılaşıyorsun. Efendim söyleyeyim gene tabii hani The Wonder, tabii The Wonder Life'a bakıyorsun ki e, Terrence Malick filmleri bambaşkadır.
Sürekli reenkarnasyonları tarihte farklı yerlerde rol alıyor. <laughs>
Yani sinemanın sürrealisti diyebiliriz.
Evet.
Ya da empresyonisti aslında daha çok giriyor.
Evet.
Duygulanım ve izlenimcilik anlamında Terrence Malick daha e, kendini hissettirir. Ya onda bakıyorsun, onda bile aynı yani, bari onda olma be adam kendi bir şey.
Hı hı. Hı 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 hı.
Gone Girl'e bakıyorsun yine aynı Ben Affleck var.
Aynen.
E, biraz bir insanın tabii mimik ve jest anlamında kendini geliştirmesi şart.
Ama Ben Affleck'i endüstri tutuyor.
Tabii onu endüstri tutuyor.
Yani biz istediğimiz kadar konuşalım.
onu da biz kabul ediyoruz. Yani Ben Affleck o sebepten ya da bu sebepten tutuluyor.
Tabii yani.
Çok net. Aynen öyle.
Sadece sinema anlamında başarılı değil. Teknik anlamda baktığın zaman başarılı değil.
Aha.
Ee, kült film deyince şunu öncelikle bir düşünmek lazım. İnsan kendisine şu soruyu sorması lazım. Benden önceki kuşaklar bu filme tanık oldu, izledi. Ben geldim bu filmi izledim.
Hı.
Benden sonraki kuşaklar da bu filmi tanıyor, biliyor, izliyor, müziğini e, biliyor, oyuncusunu biliyor olursa eğer o zaman bu film kült filmdir denmeli.
Hı hı. Evet. Evet, evet. Erman'cığım, verdiğin değerli bilgiler için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ediyorum Barış'cığım.
Efendim, e, The Godfather Baba filmini ele aldık. Bu bölümümüzde, bir sonraki bölümümüzde ilk ona bakacağız.
Evet.
Biliyorsunuz I M D B'nin ilk onuna bakıyoruz. iki numarada The Godfather vardı. Bir sonraki bölümümüzde The Godfather ikiye e, göz atacağız.
İki.
Spoiler ver, verdik demeyelim.
Evet.
Zaten belli bir şey bu.
<laughs> Verelim tabii.
Üzerine konuşuyoruz. Efendim, bir sinopsisin daha sonuna geldik. Yeni bir bölümde görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.